Bu, bu böyle bir süreç, belirsiz bir süreç maalesef. Şu anda e, komplo teorilerine ben çok fazla hmm, değinmek de istemiyorum. Öğrencilerin de çok değinmesini istemiyorum. Çünkü bir milyon tweet atıldı önceki akşam. E, çok ciddi bir e, Y K S tarihime dokunma taklı. E, ama tarih geri geldi, yani Haziran'a geldim. Aslında dünü dünde bırakmak gerekiyor. Şu anda öyle bir dönemde değiliz. Hem çok az zaman var, hem de çocuklarımızın yanında olmak adına e, odaklandıkları tarihin e, bir ay geri gelmesi, onların yanında olmak adına sürekli e, bu şekilde negatif paylaşımlar yapmak, e, işte neden geldi, niçin geldi, olmamalıydı, biz işte Orta Doğu ülkesiyiz, yok e, işte bunun bir de sonrası var, bakın biz de oy kullanacağız falan, böyle çok ciddi paylaşımlar var. Bunlara, e, bunlar çok anlamlı değil şu anda, çünkü bu tarih belirlendi. Öyle ya da böyle bu bizdeki ölçme değerlendirme sisteminde bu sınav onların hayatının çok ciddi bir kısmını belirleyecek. Öyle ya da böyle. Artık onu dünde bırakmak gerekiyor. Artık hazırlanmak gerekiyor. Yani şu anda bugünden itibaren e, işe dönmek gerekiyor. Çünkü kayıp olacaktır. Yani çocukların burada kaybı olacak mutlaka. Eğer e, dünde kalırlarsa, bu açıklamanın öncesinde ve açıklama anında kalırlarsa. Yapılacak, biz de şu anda kurumlarımızda, kursumuzda, okulumuzda e, sürekli öğrencileri bu anlamda e, tekrar motive etmeye çalışıyoruz. Derslerini arttırıyoruz, online çalışmalar arttırıyoruz, rehberlerimizi aratıyoruz. Bizzat ben çoğuyla görüştüm. E, onun için artık karar budur. Arkasında e, belki e, farklı e, hesaplar vardır, turizm vardır. Çok dile geldiği için söylüyorum. Ama şu anda bugün bunu konuşmak da anlamlı değil artık yani.
Peki ben hmm, şeyi merak ediyorum. Öğrenciler ne, ne kadar hazır şu an sınava? <clears throat> Yani hazırlanabildiler mi?
Şimdi Fatih Bey, e, aslında şöyle, ben kendim sosyal medyadaki e, aslında açıklamalarım belli. Hazırlanma disiplini olmayan öğrenci, yani e, bir hekim de düşünün örneğin, yani disipline, nöbete uymayacaksa Ankara Şehir Hastanesi'nde olmasıyla Hakkari'nin bir yerindeki e, küçük ücra bir hastanede olması çok anlamlı değil. Yani şuna da çok inanmıyorum. Ee, hazırlanma e, konusunda disiplini olan, plan olan, program olan öğrenci zaten on ikinci sınıfın ikinci dönem konularını e, bakanlık e, bypass etti. Yani onları, o bildiğimiz ağır konuları, on ikinci sınıfın matematiğin ağır konuları var içerisinde, sayısallar için e, eşit ağırlıkta aynı şekilde. O konular zaten kaldırıldı. Yani bu konular en az iki üç ay alan konulardı yani.
Peki bir avantaj sağlayabilir mi?
E, sağlayabilir ama şuna bakmak gerekiyor. Öğrenci e, eğer çalışma sistemi olan bir öğrencisi hiçbir şey değişmeyecek.
Yani sınavın öne gelmesi ya da geri gitmesi.
Peki bu, bu süreç o çalışkan öğrenciyi de etkilemiş olamaz mı?
Kolay döner ama yani. Emin olun ki kolay döner. Yani çok uzun zamandır bu, bu yaş grubuyla çalışıyorum. Kolay döner. Yani sadece bundan biraz etkilenir. Ee, yani toplumsal bir etki olarak üzerine bir miktar sarsıntı geçirir ama kolay döner. Daha çok e, çalışma sistemiyle ilgili sorunları olanlar, bu, bu akademik çalışmayı, bu e, ben şundan ayırıyorum yani bu iyi kişilik, kötü kişilik, yaşam başarısı falan alakası yok. Yani bu, bu hayatın bir bölümü sadece. Başarının da bir bölümü sadece akademik başarı. Sadece bir kesit orası. Dolayısıyla e, orada başarılı olabilen öğrenciler var. Onlar zamana falan çok fazla aldırmazlar. Çünkü bu yirmi yirmi bir Haziran'da ikinci dönemin konuları da vardı.
Evet.
Yani çok da kaşımak bu anlamda, çok kurcalamak da anlamlı değil. Çocuklara bunun ben negatif etki ettiğini gördüm. Ben bir an önce dün akşam ve bugün görüştüğüm bir sürü öğrenciyle dedim ki konuyu kapattık. Her boyutunu tartışabiliriz bu konunun. Yani alınan kararın gerekçelerini tartışabiliriz. Bakanlık, işte bakan etkili mi oldu, YÖK etkili mi oldu, yoksa e, kabine mi etkili oldu ya da neydir bu kararın gerekçesi, hepsini tartışabiliriz. Ama bugünün konusu değil. Yani bugün tepki göstermek için çok kısa bir süre var. yedi hafta var sınava. Bugün tepkiyle tekrar bunun üzerinde odaklanıldığı zaman zaman kaybedecek öğrenci ve daha sonra pişman olacak, emin olun. Şu anda
Peki şu an ne yapması gerekiyor öğrencilerin? Sınava hazırlık girecek olan.
Fatih Bey, şu anda şu anda yapılacak çok net bir şey var. Hem T Y T'nin birinci sınavının eski adıyla Ö S S'nin, sonraki adıyla Y G S'nin ve yeni adıyla T Y T sınavının e, süresini dün akşam, dün gece yarısından sonra YÖK e, hızlı bir ilginç bir açıklamayla otuz dakika daha ekledi. Belki maske kullanımı olacak gözüküyor, ondandı. Belki de onun içinde, belki de biraz öğrencilerin e, dengesi bozuldu. Onu biraz tolere etmek istediler. Çünkü dün gece de sosyal medyada çok ciddi bir tepki vardı. Yani ben bir ara üç yüz yetmiş iki binlerde tweetler falan gördüm. E, bayağı vardı. Süreyi otuz dakika uzattılar. Yani bu sınavı yetiştiremeyen öğrenciler için çok ciddi bir avantaj. E, diğer taraftan e, yani çok normal bir sınav geçecek. Ne e, kasti yok, süre uzatıldı, bir sürü asparagas haber var. Ee, soruları TÜBİTAK hazırlayacak, bu yirmi yıldır, yirmi beş yıldır sürekli vardır. Öyle bir şey yok. Ee, sorular çok süre uzun olduğu için e, zor çıkacak, öyle bir şey yok. Ee, kaldırılan konular organik kimya, limit, integral türev ağır konularda onların yerine diğer konulardan çok zor sorular soracaklar. Öyle bir şey yok. Sınav normal bir sınav yaşayacağız. Hatta çok daha titiz davranılan bir sınav yaşayacağız. Çünkü bu çocuklar bir şekilde ya askerde ne onlar devre kaybı diyorlar. <laughs> Bir şekilde bunların da böyle bir sıkıntıları oldu. Çok normal bir sınav yaşayacağız. Yani her şey usulüne uygun bir sınav yaşayacağız. Sorularda sorun olmayacak. Ee, sınav dağılımı işte yüzde beş çok zor, yüzde on zor, yüzde kırk orta düzey, aynı dağılım yine olacak. Yani ölçme değerlendirmenin kuralları olacak. Dolayısıyla sorunsuz bir sınav yaşayacağız. Ee, yani dilerim inşallah şu tablo biraz önce Sayın Başhekimimizin dediği gibi tablo böyle gider ki hani bir sağlık açısından bir sorun yaşamayız dilerim. Yoksa sınavın oluşmasıyla ilgili hiçbir sorun olmayacak. Net. O gün de ben de program yapıyorum ve bunları tekrar hatırlatacağım öğrencilere. Ve çoğu da emin olun ki hocam biz o zaman niçin bu kadar çok takılmışız bu işte, niçin oturup ders çalışmamışız diye pişman olacaklar. Yani şu anda Milli Eğitim'in yayınladığı sorular var. Yani bu E B A sistemin içerisinde Milli Eğitim'in kitapları var. Önceliği onlardan başlamak, kalan konuları Mayıs'ta bitirmek, Haziran'da da sürekli deneme çözmek gerekir. Hepsinin bildiği bilgi aslında bu. Yani her şeyi biliyorsunuz, maske takmak zorunda olduğunuzu biliyorsunuz örneğin pandemi süresince. Ama takmıyorsunuz ya da burnunuzu açıkta bırakıyorsunuz ya da dikkatsiz davranıyorsunuz, buna benziyor. Aslında bütün öğrenciler şu anda yapılması gerekeni net olarak biliyorlar. Ve bütün kurumlarda, kamu ya da özel, herkes de çocukların yanında olmaya da devam edeceğiz. Biz de e, kamuda, yani sonuçta özel sektörde, özel öğretim kurumlarında, kamuda. E, şu anda tek belirsiz olan Fatih Bey e, aslında telafi eğitimi. Şu anda yine bakanlığımıza bizim e, kendi e, yani final eğitim kurumlarının bağlı olduğu TÖDER Derneği ve e, Özder Derneği, e, hepsi e, bizler şunu yaptık.
İsim vermezsek sevinirim.
Bakanlığın telafi eğitimi için e, başvuruda bulunduk dernek başkanımız, yönetim kurulu başkanımız ve büyük bir ihtimalle şu anda gözüken bayramdan sonra tekrar bir değerlendirme yapılacak ve Haziran ayında bir grup öğrenci kontrollü olarak okullara alacak. Bunlar ara sınıf olmasını çok beklemiyoruz. Ama sekizler, on ikiler en azından o sınavdan önce bir şekilde çocuklar bir normalleşecekler. Şu anda onu bekliyoruz. Ama Cumhurbaşkanımız dünkü açıklamasında hayır demedi. Açıklama yapmadı bu konuyla ilgili. Ara sınıflarında Eylül'de telafi eğitimi yapmasını bekliyoruz. Yani bir Eylül otuz Eylül arasında muhtemel okullar Ekim'de açılacaktır. Çünkü telafi eğitimi mutlaka yapılacak. Çünkü dönem kaybı var şu anda. Yani Mart'tan sonraki konuların halledilmesi gerekiyor önümüzdeki yıla. Bu süreçte biz de yani bir Haziran'da başlarsak sınava kadar olan dönemde öğrencilerimizi tekrar motive edeceğiz. Tekrar onların ruh dünyaları düzelecek. Biz bir şekilde onlarla yakın e, e, olacağız ve böylece daha iyi hazırlayacağız. Aslında belirsiz sadece bu telafi eğitim. Diğer her şey belli aslında.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi başka bir konu var. Onu birlikte konuşalım istiyorum. Özellikle e,